Videonun açıklama kısmında iki tane P D F kitap bölümü paylaştım. Burada soykırımların İslam'a aykırılığı anlatılıyor. Irkçı Emevilerin, Arap olmayan Müslümanlardan da vergi alması İslam'ı yaymak için değil vergi toplamak için savaştıklarının delilidir.
Yani İslam dininin gerektiğinden bahsetmiyoruz. Biz İslam dininin felsefesine aykırı davranılıp Emevi Araplarının Türklere yaptığı katliamdan bahsediyoruz. yüz kırk bir yıl içerisinde maalesef Türk siyasi tarihi çalkantılı. Yani bir birlik yok. Orta Asya'da hepsi boy halinde yaşamaya devam eden ve birbirlerine yardım yapmakta bile zorlanan bir Türk dünyasından bahsediyoruz. yüz kırk bir yıl içerisinde Türkler Müslüman olmadı. Çünkü gelen Araplar Emevi, Muaviye'nin soyundandı ve bunların umrunda değildi Türklerin Müslüman olması. Daha çok onlar para ve vergi almak amacıyla sınırlarını genişletmek istiyorlardı. Yani dine yakışmayan Türkleri de sanki dine inanmayın bize para verin tarzında yaklaşmalarından dolayı Türkler bu dönemde İslam dininden uzaklaştırılmışlardır. yüz bin Türk'ün katledildiği bir katliamdan söz ediyoruz. Talkan katliamı yirmi dört kilometre ağaçlara Türklerin asıldığı ve kanlarından kanları dereye akıp onun alınıp hamura katılmasını ve bu şekilde hamurdan ekmek yapılmasını istemiştir. Yani Türk kanlarından ekmek yapıp yemişlerdir. yüz bin kişi Talkan katliamında, on dört bin kişi de Cürcan katliamında katledilmiştir. Hatta bu dönemin ünlü bir Türk kadın hükümdarı var. Kibaç Hatun, Kubaç Hatun da deniliyor. Yardım istiyor diğer Türk boylarından. Ama maalesef işte o dönemde birlik olamadıkları için çok çalkantılı bir dönem, yardıma gelmediler ya da gelemediler. Yardıma gelmeyenler de başı belaya girdi. Sonra Kubaç Hatun'un haklı olduğu anlaşıldı. Arap Emevilerine karşı birlik oluşamayınca katliamların sayısı arttı. yirmi dört kilometreden bahsediyoruz. Ağaçlara ters olarak asılıp kanlarının toprağa ve suya akıtılması günlerce bu şekilde devam etmiş bu katliam. Sonra Emevilerde sıkıntı bir tarihi verilir ama bu yedi yüz elli bir aslında biz Milli Eğitim müfredatına göre böyle anlatıyoruz da daha da erken olmaya başlamışlardı. Kitlesel olarak, kabileler olarak Müslüman olmaya başlamışlardı. Dediğimiz gibi ne zamana kadar? İşte yedi yüz elli bir sekizinci yüzyılın ortalarında Abbasiler kurulmaya başlayınca Abbasilerin bakış açısı biraz değişti. İçerisinde İranlılar, Türkler gibi kavimler olmaya başlayınca İslam dini de yayıldı Orta Asya'ya doğru. Yani burada biraz daha hoşgörü politikası var aslında.